Arkadaşlar selamlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ben birkaç günlük videomu çektim. Onları bir toparlayayım. Yani bugüne kadar biz ne öğrendik? Esas ölçü kavramına mesela hala girmedim. Derece, radyan olayına hala girmedim. Çünkü kendi içimde trigonometride bir olay akışı belirledim ve o olay akışı etrafında soru cevap şeklinde bilmemiz gerekenleri sürekli konuştuk. Şöyle ekranımızdan tertemiz bir sayfa alalım. Soru cevap şeklinde gidelim. Soruları sözel söyleyeyim, cevapları ekrana yazayım ben. İlk sorumuz şu: biz trigonometriyi neden görüyoruz? Cevabı da şöyle diyeceksiniz ki amacımız noktanın koordinatlarını bulmak. Yani biz nokta merak ediyoruz ve bu noktanın çember üzerinde olma şartıyla koordinatlarını merak ediyoruz. O yüzden hemen bir tane çember alayım. Analitik düzlem çizeyim. X ekseni, Y ekseni, çember üzerindeki noktanın koordinatlarını merak ediyoruz. Peki biz bunu analitikte de merak etmiyor muyduk? Evet, ediyorduk. Analitikte sayı cinsinden yazıyorduk apsisi ve ordinatı şeklinde. Ama trigonometride kosinüs alfa, sinüs alfa ifadelerini kullanacağız. Her zaman şu nokta bıraktığım yer 0 derece olacak. Saatin dönme yönünün ters yönde dolaşacaksınız. İşte ne kadar açı gittiğinize bakacaksınız. Bunu anlamak için de merkezle birleştireceksiniz yarıçapınızı. Yarıçapınızın 1 olma şartı var burada. Pozitif yönlü açınız. Bu bilgileri kullanıp buranın koordinatlarının cos alfaya sin alfa olduğunu söylemeniz lazım. Bir tane daha yapalım. Mesela yine başlıyorsunuz sıfırda dolanmaya başladınız, başladınız, gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Şurada durdunuz diyelim random. Burayı merkezle birleştiriyorsunuz. Yarıçapı 1 yazıyorsunuz. Bu P noktasının koordinatlarını bulmak istiyoruz biz. Şimdi bu başlangıç noktasından buraya kadarki açımız beta olsun. Şu bizim pozitif yönlü açımız. Buna beta diyelim. O zaman buranın koordinatları cos beta'ya sin beta olmak zorunda. Şimdi bu beta esasen temelde 360'tan küçük bir açı. Keza alfa da öyle. Mesela uyduruyorum 400 derece dolaştım diyorsunuz bana. Şimdi merkezde ben, orijinde ben olayım. Pistin etrafında da sizleri hayal edelim. Siz o 0 derecenin olduğu yerden başlıyorsunuz. Saatin dönme yönü tersi yönde sürekli koşuyorsunuz. Sürekli dolaşıyorsunuz. Ben de sizi arıyorum. Neredesiniz diyorum. Diyorsunuz ki hocam 400 derece dolaştım diyorsunuz. Ben diyorum ki ha, tamam 400 derece dolaştıysa bu bir tur atmış. Bir de 40 derece daha gitmiştir diyorum. Yani aslında sizin burada yaptığınız şey 360 derece artı 40 oluyor. Biz 360 ve katlarını görmezden geliyoruz. Bu işte bizim esasen kullandığımız ölçü oluyor. Esas ölçü. Hocam ben 3 pi koşmuş olayım. Fark etmez. Şimdi çevre dediğimiz şey 2 pi r ise Biz trigonometri birim çemberde çalışıyorsak, birim çemberde yarıçap 1 ise o zaman bizim çevremiz 2pi oluyor. Biz 2pi'ye 360 derece diyorsak demek ki pi dediğimiz şey 180 derecedir. Hani buradan da nereden geldiğini öğrenmiş olduk. Demek ki biz radyanlı, yani işin içinde pi'li şeyler varsa biz buna radyan diyoruz. Radyanlı ifadelerde de tam turumuz 2pi oluyor. Normalde tam turumuz 360 derece. O zaman 3pi ise bu aslında bir tur artı pi'dir. Biz bunun içindeki turları atıyoruz. Bu bizim neyimiz oluyor? Esas ölçümüz oluyor. Hocam açı negatif olamaz mı? Olabilir. Mesela eksi 100 derece koşmuşsunuzdur. Ben de size diyorum ki ya sen zaten yön olarak yanlış koştun. Yani negatif yönde koşmaman gerekiyordu. Pist bu taraftan başlıyordu demem gerekiyor. Siz de diyorsunuz ki ya hocam pardon ya ben negatif 100 derece koştum ama ben de sizi cezalandırıyorum. Pozitif yerden koşsaydın aynı yere ne kadar da gelirdin. Siz de bunun üzerine 360 ekliyorsunuz. Yani aslında pozitif yönde 260 derece koşmuş oluyorsunuz. Ben bunu hayal edelim. Bakın şuradan başladınız, koştunuz, koştunuz. Şurada bir yerde durmanız gerekiyordu değil mi? Siz bunu yapmak yerine kurnazlık yaptınız. Pozitif yönde 260 derece koşmak yerine negatif yönde 100 derece koştunuz. Negatif yönde 100 dereceyi biz kabul etmiyoruz. Böyle düşünün. Yani her zaman saat yönünün tersi yönde olması gerekiyor. Tamam, ilk soruya cevap bulduk. Trigonometri amacı neydi? Birim çember üzerinde noktanın koordinatlarını bulmaktı. Elimizdeymişken esas ölçüye de değindik. Esas ölçüyle ilgili soru da çözeceğim ama mesela diyelim ki iş bölge işaretlerini bir konuşalım. Şimdi buranın kosinüs, buranın sinüs olduğunu söylemiştim. Burası tekrardan kosinüs, buranın tekrardan sinüs olduğunu söylemiştim. Kosinüsler sağa doğru artı, sola doğru eksi. Sinüsler yukarı doğru artı, aşağı doğru yine eksi olduğunu söylemiştim. Mesela 30 derece alalım. Çemberi düşünelim. 30 derece şuralarda bir yerdedir. 30 derece. Buranın koordinatları cos 30'a sin 30'dur. Bu birinci bölgede, birinci bölgenin işaretleri artıdır. Demek ki 30 derecenin kosinüsü ve sinüsü pozitiftir. Mesela 100 derece alalım. 100 derece tahminen şuralarda bir yere gelecek. Şuradan başlıyorsunuz koşmaya, geldiniz. Buranın koordinatları cos 100'e sin 100'dür. İkinci bölge bu. İkinci bölgede x eksenin işareti eksi, y eksenin işareti artı. Buradan şunu anlıyorsunuz. Kosinüsün değeri negatif, sinüsün değeri pozitif. Bir tane de 200 alalım. Mesela şöyle koşmuş olalım. Bu yeşil noktanın koordinatları cos 200'e sin 200 oluyor. X eksenin işareti eksi, y eksenin işareti eksi. Demek ki cos 200'e sin 200'ün sonucu negatif. Hadi son bir tane de yapayım. Mor renkli olsun. 300 olsun. Bu da 300 derece dolaşmış. Yani şuradan başlayıp şuraya gelene kadar 300 derece gitmiş. Cos 300'e sin 300 oluyor. Dördüncü bölgenin işaretlerini biz biliyoruz. Artıya eksi oluyor. Demek ki cos 300 pozitif çıkıyordur. Sin 300 de negatif çıkıyordur. Bunları söyledik. Aslında ne yaptık? Hem nokta bulduk hem de işaretleri incelemiş olduk. Sonra sorum şu olsun.
Neden x ekseni kosinüs, y ekseni sinüs sorusunu sormuş olalım. Siz de bana şöyle diyeceksiniz. Hocam merkezi birim bir çember alıyorsun. Çember üzerinde bir noktada duruyorsun. Buranın koordinatları x virgül y. Bunu orijinle birleştiriyorsun. Yarıçapa 1 yazıyorsun. Saatin dönme yönüne alfa yazıyorsun. Buranın koordinatlarının kosa sin çıkmasını şöyle araştırıyoruz. Dik üçgen oluşturuyorsun. Yerden yüksekliğe y, yataya x diyorsun. Karşı bölü hipotenüs yaparsan sinüs alfa değerinden y bileşeninin sin alfa olduğunu buluyorsun. Komşu bölü hipotenüs yaptığın şey de cos alfadır. X bölü 1'den x ekseninin cos alfa olduğunu buluyorsun. Bu da tamam. Sonra yeni soru size diyorum ki ya merkezi birim çemberin denklemi neydi diyorum. Siz de bana diyorsunuz ki merkezi birim çember eskiden Pisagor'du. X, Y diyorsunuz. Şuranın koordinatları 1. X kare artı y kare eşittir 1 diyorsunuz. Buna da merkezi birim çember denklemi diyorsunuz. Tamam. Ben de diyorum ki x yerine cos alfa, y yerine sin alfa yazsam ne olur? Siz de diyorsunuz ki aynı açının cos karesi ile sin karesi her zaman 1'dir. Arkadaşlar ben bu internette gördüm. Bir çift evlenmeden önce yüzük yapıyor. Hani yüzüklerin içine böyle genelde isimlerini ya da işte nişan tarihlerini ya da evlilik tarihlerini falan yazıyorlar ya. Çok hakim değilim o mevzuya. Bir tanesi yüzüklerden birinin içine cos kare alfa yazmış. Diğeri de sin kare alfa yazmış. Yani buradaki mesaj şu. İkimiz bir oluyoruz demeye çalışmışlar. Tamam. Devam edelim. Sin alfayı cos alfaya bölelim. Sin alfayı cos alfaya böldüğümüzde elde ettiğimiz şeyin adı ne oluyordu? Tan alfa oluyordu. Cos alfayı sin alfaya böldüğümüzde elde ettiğimiz şeyin adı ne oluyordu? Kot alfa oluyordu. Tan alfa ile kot alfanın çarpımı her zaman 1 çıkıyor. Bunu Türkiye Cumhuriyeti bir tanedir diye kodluyordum ben öğrencilerime. Bunu böyle düşünün. Aynı açının tanı ile kotunun çarpımı her zaman 1 yapıyor. Bir de bonus tan 45 her zaman 1 yapıyor. Bir de kot 45 her zaman 1 yapıyor. Bunları da aklınızda bulundurun. Bunları çıkarmayın aklınızdan. Sonra neye geçeceğiz? Mesela size şeyi sorayım. Sallamasyon. Sin 180'i nasıl bulacağız diye sorayım. Siz de bana diyeceksiniz ki ya Meryem Hocam bunları anlattın bize. Biz çalıştık. Çalışkan öğrenciler olarak nasıl yapacağımızı biliyoruz diyorsunuz. Burası 0 derece. Burası 90 derece. Burası 180 derece. 180 derecenin olduğu yerdeki koordinatlar eksi 1'e 0'dır. Bu trigonometri dersinde buranın koordinatları cos 180'e sin 180 diye yazılır. Sin 180'i sormuştum. Virgülden sonrası yani cevabımız 0'dır gibi düşünüyorsunuz. Bunları da bu şekilde hesaplıyoruz. Bir tane daha yapayım. Mesela 270 derece gidelim. Şöyle dolanıyorsunuz. 270'e gelip duruyorsunuz. Buranın koordinatları 0'a eksi 1 oluyor.
Buranın değerlerine nasıl yazılıyor? Cos 270'e sin 270. Böyle yazıyoruz. Cos 270'in değeri 0. Sin 270'in değeri de eksi 1 geliyor. Mesela diyelim ki kot 180'i sordum size. Kot 180 CO'lardan aklınızda kalsın. CO ile başlayacak. Cos 180 bölü sin 180 diyeceksiniz. Cos 180'in değeri neydi? Bakıyorum eksi 1'miş. Sin 180'de 0'da demek ki bu tanımsız geliyormuş. Neyi sorayım bir de? Mesela tan 30'u sorayım. Tan 30'un değerini de bulmak için ne yapıyorsunuz? Hemen bir dik üçgen çiziyorsunuz. 30, 60, 90 üçgeni, bunu da anlatmıştım. 92'yi görüyorsa 31'i görüyor. 60 kök 3 katını görüyor. Demek ki tan 30'un değeri karşı bölü komşudan 1 bölü kök 3 oluyor. Bunun dışında mesela bir dik üçgen düşünelim. Bir dik üçgende bu açı 35 olsun. Burası da 55 olsun. Burası A olsun, burası B olsun, burası C olsun. Mesela sin 35'i bulalım. Sin 35 ne yapıyor? Karşı bölü hipotenüs yapıyor. İsmini değiştirin. Cos oluyor. 90'a tamamlayın 55. Yani diğer açının cosu da aynı şeye veriyor. Tan 55 mesela. Tan 55 aynı üçgendeki diğer açının kendisine eşittir. Kot 35'e eşittir. Kontrol edelim. Kot 35 ne? Komşu bölü karşı. A bölü B. Tan 35'te yine aynı şeyi veriyor. Yani iki açının toplamı 90 ise birinin sinüsü diğerinin kosinüsünü veriyor. Tamam. Şimdi derece radyan ilişkisinden bahsedeyim. Bunlardan hiç bahsetmemiştim. Sonra bir sonraki videoda da esas ölçüyle ilgili soru çözeriz olacak. Arkadaşlar çemberi 360 parçaya bölebiliyoruz. Çevre formülü 2 pi r oluyor. R'yi 1 alırsanız çevre eşittir 2 pi oluyor. Buna da 360 diyoruz. Demek ki derece ile radyan arasında bir ilişki kurabiliyoruz. Yani böyle bir oran söz konusu olabilir. Mesela 30 dereceyi radyana dönüştürelim. Pi'nin ben 180 olduğunu biliyorum. 180'i 6 parçaya bölersem 30 dereceyi bulabilirim gibi. Ya da bunun bir formülü var. Derece bölü 180 radyan bölü pi diye. Aslında bunun çıkış noktası derece 360 derecedir. Tam tur. Radyan da 2 pi'dir. Buradan geliyordur aslında bu. Bunun sadeleşmiş hali budur. Ama böyle düşünün. Yani pi gördüğünüz her yere 180 derece yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda anlatmalı mıyım bilmiyorum ama mesela 5 saat 40 dakika 36 saniye. Yani buna saat deyin. Buna dakika deyin. Buna saniye deyin. Bu şekilde sorularınızı çözün. Sonuçta bu hane 60'tan fazla olamaz. Bu 60'tan fazla olamaz. Serbest zaten sonsuza gidebilir. Evet. Bir sonraki bölümde esas ölçüyle ilgili ben soru çözümü yapayım. Burası önemli. Genelde karıştırılıyor.